Erzurum Kongresi ve Başkanı. Erzurum Kongresi ancak yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz günü açılabildi. O tarihte Mustafa Kemal artık askerlikten ayrılmıştı. Erzurum Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Faal Heyeti onu cemiyetin başkanlığına getirdi. Kongreye katılmak için bir yerden delege olarak seçilmek lazımdı. Fakat kongreye herhangi bir yerden delege olarak seçilmiş değildi. Onun için kongreden önce Cevat Dursunoğlu ve emekli binbaşı Kazım Beyler kendi delegeliklerinden istifa ettiler. Yerlerini Mustafa Kemal Paşa'ya ve Rauf Bey'e bıraktılar. Kendileri de ayrıca sağlanan seçimlerle gene kongreye katıldılar. Kongre, Diyarbakır, Elazığ vilayetlerinden hareketlerine mani olunan azalar dışında Erzurum merkezinin gayretiyle hem Doğu Karadeniz hem diğer Doğu vilayet ve ilçelerini temsil eden elli dört seçilmiş aza ile çalışmasına başlayacaktı. Kongre yirmi üç Temmuz günü şimdi Yapı Usta Okulu olan bir mektep binası salonunda ve Erzurum Şubesi Reisi Hoca Raif Efendi tarafından açıldı. Açış konuşmasından sonra Mustafa Kemal oy birliğiyle kongre reisliğine seçildi. Erzurum Kongresi maddi varlığı ve gücü itibarıyla değilse de temsil ettiği veya getirdiği fikir ve prensiplerle sağladığı yetkiler bakımından Milli Mücadele Hareketi'nin tarihi bir hareket ve çıkış noktasıdır. Bu kongrenin hatırası, milli direniş ve mücadele hareketinin tarihine sıkı sıkıya bağlı kalacaktır. Bu hareket noktasına eğilinmedikçe ve onun formülleştirdiği prensiplerden hareket olunmadıkça, milli mücadele fikirlerinin gelişmelerini sistematik bir şekilde izlemek kabil değildir. Sonra bu kongreden ve gerek onun da sonra katıldığı Sivas Kongresi'nden alacağı yeni yetkilerle daha ileriye doğru olan yolculuğuna zemin hazırlamak bakımından Erzurum Kongresi'nin Mustafa Kemal'in zuhuru hareketlerindeki müdahalesi büyüktür. Kongre, azalardan Şiran müftüsü ve aydın bir insan olan Hasan Fahri Polatoğlu Efendi'nin çok ilgi çekici bir duasıyla açıldı. Açış sözlerinden sonra başkanlığa seçilen Mustafa Kemal'in nutku, memleketin içinde bulunduğu durumu açıklar. Asya'da başlayan milli mukavemet ve kurtuluş hareketini birer birer belirtmekte devam eder. Bugün doğan güneşi nasıl görüyorsam, yarın Asya ve Afrika'daki bütün esir ve mazlum milletlerin hürriyet ve istiklallerine kavuşacaklarını da öyle görüyorum. Sözlerini Mustafa Kemal Erzurum'da ve Müdafaa-i Hukuk İdare Heyeti toplantısında söylemiştir. Milletin halası yolunda ve milletin içinde bir fert olarak çalışmaktan duyduğu zevk ve iftiharı açıklar. Nutkuna şu dua ile son verir.
En son olarak niyazım şudur ki, Cenab-ı Vehibül Amal Hazretleri, dileklerimizin sağlayıcısı Yüce Tanrı, Habibi Ekremi, sevgili Peygamber, hürmetine bu mübarek vatanın sahip ve savunucusu ve Diyanet-i Celile-i Ahmediye'nin, kutsal Müslüman dinin, kıyamet gününe kadar ve büyük saltanat ve hilafet makamını korusun ve mukaddesatımızı düşünmekle görevli olan heyetimizi muvaffak buyursun. Amin. Mustafa Kemal'in ilk nutku yer yer alkışlarla onaylandığı gibi bu son cümlesi de salonu dolduran delege ve dinleyicilerin yürekten kopan amin sesleriyle karşılanır. Havayı derin, kutsal bir uğultu doldurur. Bu alkışlarda kongrenin nefsine, görevine olan güven sesleri duyulur. Erzurum'da çalışmalar uzun, yorucu, tartışmalı ama verimli olur. Delegeler din adamlarından, şeyhlerden, emekli memur ve subaylardan, aydınlardan, serbest meslek sahiplerinden ve halkın iş ve ticaretle uğraşan temsilcilerinden oluşmuştur. Her birinin mizacı, karakteri, eğilimi, hatta inancı diğerinden ayrıdır. Bütün bunları dağılmadan korumak, müşterek bir zemin üstünde tutmak, müşterek kararlara ulaştırmak, müşterek hareket esaslarında birleştirmek kolay değildir. O kadar ki bazı bozguncular daha kongre açılırken belirir. Mesela Trabzon heyetinden bazı delegeler kongreyi terk eder giderler. Fakat ona rağmen toplantılar yedi Ağustos'a kadar sürdürülebilir. O gün kongre hem reisin kapanış nutku hem de Şiran müftüsünün bir Türkçe duasıyla sona erer. Padişaha, sadrazama, belediye reislerine, cemiyetlere, idare amirlerine, büyük kumandanlara kongrenin fikir ve gayretlerini aydınlatıcı telgraflar çekilir. Hele padişahtan kongrenin bir mebusan meclisi gibi toplandığı, padişah haklarına aykırı hareket edildiği, kongre çalışmalarının vatan ve milletin menfaatlerine aykırı olduğu ve bu hareketin askerler ve idare memurları tarafından engellenmesi gerektiği gibi beyanların yerinde olmadığı bildirilir. İstanbul'dan yayılan bu beyan ve tebliğlerin tashihi istenir. Ama asıl Mebusan Meclisi'nin de bir an önce toplanması istekler arasındadır. on dört gün devam eden kongre, meydana getirdiği nizamnamede esaslı prensipler kabul etmiştir. bir. Milli sınırlar içinde vatan bölünmez, parçalanamaz bir bütündür. iki. Osmanlı hükümetinin dağılması halinde ve her türlü yabancı işgal ve müdahalelere karşı millet kendini birlik halinde savunacaktır. üç. Merkezi hükümet, yani İstanbul hükümeti, vatanın, istiklalin muhafazasını sağlayamadığı takdirde bu maksadı sağlamak için geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümet Milli Kongrece seçilecektir. Kongre toplanmış değilse bu seçimi temsil heyeti yapar.
dört. Milli kuvvetleri amil ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. beş. Hristiyan unsurlara siyasi hakimiyetimizi ve içtimai muvazenemizi bozacak imtiyazlar verilemez. altı. Manda ve himaye kabul olunmaz. yedi. Milli Meclis'in derhal toplanması ve hükümet icraatının murakabesinin sağlanmasına çalışılacaktır. Nitekim yedi Ağustos'ta kongre kapanırken Mustafa Kemal'in konuşmaları arasında şu sözler ayrı bir mana taşırlar. Esaslı kararlar alındığını ve dünyaya, milletin beraberliğinin gösterildiğini belirterek tarih kongremizi ender ve büyük bir eser olarak kaydedecektir. Buna dayanaraktır ki nice seneler sonra Mustafa Kemal, sözlerimde isabetsizlik olmadığını zamanın ve olayların ispat etmiş olduklarına inanıyorum, diyebilmiştir. Kongre nizamnameyi yani fikir ve çalışma esaslarını kabul ettikten sonra temsil heyetini seçti. Bu heyet hiçbir zaman toplanamadı. Bir arada çalışamadı. Heyetten yalnız Mustafa Kemal ile Rauf Bey, Raif Efendi ve Şeyh Feyzi Efendi Sivas Kongresi'ne katılmışlardır. Ondan sonra Raif Efendi Erzurum'a, Şeyh Feyzi Efendi Erzincan'a dönmüşlerdir. Rauf Bey İstanbul'da Mebusan Meclisi açılıncaya kadar Mustafa Kemal'le beraber kalarak ondan sonra İstanbul'a gidecektir. Erzurum Kongresi, müdafaa-i hukuk davalarını bir karara bağlamak ve bir temsil heyeti vücuda getirmekle vazifesini yapmıştır. Milli hareketin artık bir başı, bir merkezi olacaktı. Müdafaa-i hukuk. Bir şefi belirmişti Mustafa Kemal. Müdafaa-i hukuk anlamı üstünde durmalıdır. Müdafaa-i hukuk hem merkez hem bir uç teşkilatıdır. Hiçbir ihtilal, hiçbir inkılap, bir halk hareketi uç teşkilatı olmadıkça yürüyemez. Öyle bir uç teşkilatı ki merkez bir düğmeye basınca bu uç teşkilatı bütün çevrelerde birden harekete geçebilsin. Bir ordu gibi. Türk Milli Direniş Hareketi artık şefini buluyordu. Mustafa Kemal böyle bir şefliğin önemini kavrayan adamdı. Bu anlayışını şöyle ifade eder. Tarih, itiraz kabul etmez bir şekilde ispat etmiştir ki, büyük meselelerde muvaffakiyet için kabiliyet ve kudreti sarsılmaz bir reisin vücudu lazımdır. Nutuk, sayfa kırk bir. Ve Mustafa Kemal'in artık yeni bir sıfatı vardı. Şu Erzurum Günleri. Mustafa Kemal'in Erzurum günleri üzerinde daha ne kadar durulsa değer. Çünkü Erzurum günleri, Erzurum'daki olaylar ve Erzurum'da onun çeşitli toplantılarda yaptığı konuşmalar, yalnız Mustafa Kemal'in hayat hikayesi için değil, milli mücadelenin rengi, gelişmeleri ve Türk milletinin geleceği için de kader tayin edici manalar ve etkiler taşır.
Askerlikten ayrılışı Erzurum'da olmuştur. Bu olayın ruh yapısında yarattığı, açığa vurulamayan fırtınalarını orada yaşamıştır. Bir aralık hatta her şeyin mahvolduğu, bir taraflara çekilmenin, sinmenin, gözden kaybolmanın belki de hayırlı olacağı derecelerine varan geçici tereddütler orada yaşanmıştır. Mesleğini, rütbelerini, nişanlarını feda ederek milletin sinesinde bir mücahit fert olarak sahneye atılış gene Erzurum günlerinin olaylarıdır. Gerçek şudur ki, Mustafa Kemal şu atalar sözü gereğince ya devlet başa ya kuzgun leşe diyerek evvela Erzurum'da kelleyi koltuğuna almıştır. Yeni yolculuklar için ilk yetkileri Erzurum'da edinmiştir. O günlerde hemen hiçbir şey vaat etmez görünen Erzurum ve Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Temsil Heyeti Başkanlığı ona padişah tarafından elinden alınmış bütün yetkilerin, padişaha iade ettiği bütün rütbelerin, nişanların yerine yeni ve bu sefer halktan gelen görevler vermiştir. Erzurum konuşmalarına gelince, Atatürk olayını anlamak isteyenler bu konuşmalar üzerinde ayrıca durmalıdırlar. Erzurum'a varışından sonra ilk konuşmasını Erzurum ve Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Heyeti falesi olan beş kişi önünde yaptı. Zeynel Mahallesi'nde basit bir Erzurum evinin bir odasındaydılar. Masanın üzerine bir Avrupa haritası serilmişti. Mustafa Kemal elini dünyanın bu kudretli merkezi üstüne koydu ve sonra sanki önündekiler şu beş Erzurumlu değil de yeni ordusunun kurmaylarıymış gibi onlara imparatorluğun artık dağılabileceğinden ama Türk milletinin ölmeyeceğinden bahsetti. Ellerini bazen önündeki Avrupa haritasının sınırları üstünde gezdirerek, bazen sanki dünyayı kucaklayacakmış gibi açarak galiplerin hem kudretlerinden hem kudretsizliklerinden bahsetti. Galipler artık savaş etmeyeceklerdir. Galipler, artık korkulacak kudretler olmaktan çıkarılan Fransız birlikleri, silah dahi atmadan gemilerine dönmüşlerdir. İngiliz ordusunda askeri itaatsizlikler başlamıştır. Milletler artık savaş istemiyorlar ve benzeri. Son sözleri şunlar olmuştur. Üç sene dişimizi sıkalım, düşmanı yurdumuzdan atarız. Erzurum Kongresi'ndeki açış nutkunda gene yalnız Vilayat-ı Şarkiye ve yalnız Türkiye ufukları içine kapanmadı. Hintler, Çinler, Orta Doğu, Kafkasya, hülasa o günlerin insanı için baş döndürücü olan mesafelerin meseleleri üstünde konuştu. Bu insan başka bir dil konuşuyordu ve bu dil yenilmiş, bitkin, ümitsiz bir ülkenin dili olamazdı. Belliydi ki bu adam beklenilen adamdı. Belliydi ki bu ülke artık bir şeylere gebeydi.
Yeni bir hükümet kurmak kararı evvela nerede ortaya atıldı? Erzurum günlerinin sanıyorum ki en önemli gelişmelerinden biri yeni bir hükümet kurmak fikrinin ilk evvela orada, gizli bir toplantıda açık kesin olarak ortaya atılışıdır. Gerçi Amasya kararlarında da müstakil ve hür bir heyeti içtimaiyeden bahsedilir. Gerçi onun Erzurum Kongresi'ni açış nutkunda da işaretler vardır. Mukadderata hakim bir milli iradenin müdahaleden mesun surette zuhuru ancak Anadolu'dan beklenmektedir. Buna dayanaraktır ki bir şurayı millinin vücudunu ve kuvvetini ancak milli iradeden alacak mesul bir hükümetin varlığını istemek, bilhassa son zamanlarda payitahtın İstanbul hemen bütün düşünürleri için sabit bir fikir haline gelmiştir. Ama yukarıdaki sözlere de dayanacak olan diğer ve gizli bir toplantıdan bahsedilir ki, hatıra sahibine göre Anadolu'da yeni bir hükümet kurmak fikri ilk defa orada açık, kesin olarak ortaya atılmış olarak görünür. Bu toplantının Erzurum Kongresi'nin açılışından birkaç gün önce ve Erzurum Kale Kumandanlığı'nda yapıldığı anlaşılmaktadır. Toplantıya iştirak edenlerden ve Erzurum'da Mustafa Kemal'e katılıp artık hayatının sonuna kadar onun emrinde kalan Bitlis eski valisi Mazhar Müfit Bey'in Kansu, Türk Tarih Kurumu'nca yayımlanmış bulunan iki ciltlik anılarından buna ait parçaları aynen alarak vereceğiz. Toplantı Erzurum Kalesi'nde ve gece yapılmaktadır. Toplantıda Mustafa Kemal ve Rauf Bey ile beraber mahiyetinden Kurbay Kazım Dirik, Hüsrev Gerede, Doktor Refik Saydam bulunmaktadır. Kazım Karabekir Paşa keza toplantıdadır. Mustafa Kemal evvela memleketin ve dünyanın durumunu ve meselelerini etrafıyla anlatır. O günlerde memlekette havaya hakim olan başlıca cereyanları anlatır. Mazhar Müfit hatıralarında bunları ve konuşulanları şöyle nakleder. Mustafa Kemal Paşa cereyanları şöyle sıraladı. bir. Bugünkü durum karşısında bir kısım insanlar için en tabii yol içine düştüğümüz hallere katlanmaktır. Padişah ise ünvanı mahfuz ve baki kalmak şartıyla her şeye razı bulunuyor. iki. Millet karanlık içinde muzdarip ve perişan haldedir. Akıbetin ne olacağını merak etmekte ve kurtuluş çaresi telakki ettiği her türlü tedbirlere başvurmakta. Memleketi kurtarmak ve müdafaa etmek ümidiyle muhtelif mahallerde muhtelif namlar ile cemiyet teşkil etmektedir. üç. Ordu harbi umuminin binbir meşakkati ile yorgundur. Yorgunluğuna ve hatta bitkinliğine rağmen vatanın parçalanmak istendiğini görerek önleyici çareler aramakla cidden meşguldür.
dört. Bunun içinde üç fikir çarpışmaktadır. A. Galip devletlerle savaş edemeyeceğimize göre uysal, fedakar ve uyuşkan hareket etmek. B. Padişahın etrafında toplanmak ve düşman devletlerin padişah ve halife için hükümranlık hakkı tanıyacağı bölgede Osmanlı Devleti'ni idare etmeye gayret eylemek. C. Osmanlı Devleti'nin taksimi kararlaşmış olduğuna göre ırk ve bölge hususiyetlerine ehemmiyet vermek ve bu imkandan faydalanarak mevzi kurtuluş çareleri aramak. Mustafa Kemal Paşa sadece ana hatlarını anlatmış olduğum bu uzun izahatını tamamladıktan sonra kesin, hakim, irade ve zeka taşıyan mavi gözlerini hepimizin gözlerinde dolaştırarak aynen vaziyet arz ve izah ettiğim bu safhalar içinde bulunurken ne yapmak lazımdır? Sualini müsaade ederseniz ben kendi düşüncelerime göre cevaplandırayım, dedi. Hepimiz derin bir sükun ve dikkatle ne diyeceğini bekliyorduk. Çünkü hepimiz ve bütün Türk milleti her gün kendi kendimize soruyorduk. Memleketi kurtarmak, günün felaket ve ızdırap kaydeden şartlarından kurtulmak için ne yapmalıyız? Fakat hiç kimse bu sualin kesin cevabını bulup ne nefsine ne de başkasına karşı veremiyordu. Bunun içindir ki Mustafa Kemal'in tavsiye edeceği tedbir fikrini adeta vecitli bir dikkatle dinliyorduk. Gür kaşlarının gölgelediği gözleri birden, zekanın yarattığı bütün bu kainatı kavrayan güneş gibi ışıklanmış ve tasavvur hudutlarını aşarak maveralara, sonsuz ufuklara dalmış ve saplanmış olarak, "Arkadaşlar, tek tedbir, hakimiyeti milliyeye dayanan, kayıtsız şartsız müstakil bir Türk devleti teşkil etmek ve bu hedefe behemehal vasıl olmaktır," dedi ve devam etti. Hedefimiz bu olacaktır. Kolay şey değil. İdealimizi tahakkuk ettirmek yolunda şimdiden şahıs şahıs yükleneceğimiz vazifeler ağır, müşkül, hatta tehlikeli olacaktır. Milli mücadele, topyekün mücadele esastır. Büyük mukavemetlerle, ihanet ve hıyanetlerle karşılaşacağımız muhakkaktır. Mücadele-i milliyeye atılanların mahv ve ifnası için saray, hükümet, ecnebiler muhakkak ki ilk andan itibaren harekete geçeceklerdir. Ayrıca yer yer memleket halkının da aldatılması, isyanlar, ihtilaller çıkarılması ve bütün bu menfi hareketlerin milli mücadele aleyhine tevcihi galip ihtimal dahilindedir. Daha kim bilir, akla gelen ve gelmeyen ne entrikalar, ne fesatlar, ne tuzaklarla karşılaşacağız. Milli mücadeleyi milletin büyük ekseriyetine dayanarak süratle hazırlamak ve organize etmek zorundayız. Memlekette ve elimizde tek tepe ve kurşun kalıncaya kadar mücadele etmek azmimiz daima mahfuz kalacaktır ve kalmak mecburiyetindedir. Paşa sözünü bu noktada birden kesti ve hepimizi ayrı ayrı dikkatle bir ana sığabilen bakışlarıyla süzdükten sonra devam etti.
Görüyorsunuz ki arkadaşlar, yürüyeceğimiz yol tehlikelerle, çetinliklerle, hatta ölmek ve öldürmek ihtimalleriyle doludur. Sarp ve haşin bir yoldur. Bu tehlikelere göğüs vermeye kendisinde iktidar, azim, imkan ve cesaret görmeyen arkadaşlarımız varsa şimdiden aramızdan ayrılabilirler. Ancak bu saydığım tehlikeleri, ihtimal ve yorgunlukları göze alabilenlerdir ki benimle teşriki mesai etmeyi kabul etmiş olurlar. Hiçbir arkadaşımın vicdanı, düşüncesi, karar serbestliği, umumi ve hususi vaziyetinin icap ve sevkleri üzerinde tesir hasıl etmek istemem. Her vatandaş vicdan ile baş başa kalarak serbestçe düşünmeli, karar almalıdır. Vaktimiz var, hemen karar almak mecburiyetimiz yoktur. Sonradan herhangi bir bozgunluğa mahal kalmaması için bu noktaların iyiden iyiye düşünülmesi hepimiz için asli şarttır. Gecenin yarıyı geçmiş olmasına rağmen Mustafa Kemal Paşa durmaksızın ve hiçbir yorgunluk hissetmeksizin konuşuyor ve özellikle bu şahsi karar bahsi ve milli mücadelenin süratle organize edilmesi ihtiyacı üzerinde genişliğine ve derinliğine duruyordu. Önemli bir noktaya daha temas etti. Büyük bir vatan ve millet davasına atılıyoruz. Bütün bir milletin maddi ve manevi seferberliği, mücadelesi, savaşması ve muzaffer olması lazımdır. Böyle çok büyük bir dava gizlice görülmez ve yürütülemez. Millet davası ancak millet huzurunda görülüp yürütülebilir. Bunun için de ortaya çıkmak, meydana atılmak, bir millet ferdi olarak çalışmak icap edecektir. Sabah olmak üzereydi. Paşa, şunu da bilhassa belirtmeliyim ki, diyerek sözlerini şöylece bitirdi. Böyle büyük bir davayı başarmak teşebbüsünü ele alacak organizasyonun ve milli vazifenin başına geçecek zatın kim olacağı hakkında da kati bir fikrim yoktur. Bu tayin hakkı bu anlarda sizlerin, ondan öteye safha safha milletindir. Paşa susunca odayı derin ve fakat heyecandan doğan bir sükûn doldurdu. Herkes düşünceliydi. Herkes derin bir nefes muhasebesi içindeydi. Muhakkak ki karar zamanı gelmişti. Bilhassa iki nokta üzerinde. Bir, Mustafa Kemal Paşa ile iş ortaklığı edip etmemek. İki, bu büyük milli davayı organize edecek şefi seçmek. Paşa hepimizde hakim bu derin ve uzun sükûnu görünce, "Arkadaşlar vakit bir hayli geç. Uzun uzun düşünmemize ve karar almanıza fırsat vermek için bu geceki görüşmelerimizi kafi buluyorum." O geceden itibaren arkadaşlar kendi aramızda danışmalara başladık. Gerçekten derinliğine ve genişliğine düşünmemize, ciddi ve kesin bir nefis muhasebesi yapmamıza, herhangi bir şekilde şaşmayacak bir karar almamıza ihtiyaç olduğu besbelli oluyordu.
Hürriyet İnkılabı yapıldığı zaman Hürriyet ordusu erlerinin keçe küllahları üzerinde ya hürriyet ya ölüm, ya şehit ya gazi gibi dövizler yazılıydı. Biz de bu dövizleri hakikat halinde önümüze koyup ya ölüm ya muvaffakiyet, ya hürriyet ya zillet şiarlarından birini seçmek mevkiine gitmiştik. Bununla beraber bütün arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa'nın açıkça sayıp döktüğü tehlikeleri gözden geçirmiş ve vicdan süzgecinde incelemiş olarak kararlarını almış bulunuyorlardı. Parola tekti: ya ölüm ya muvaffakiyet ve zafer. Bunun içindir ki milli mücadeleye girmek ve katılmak yolunda arkadaşların karar alması uzamadı. Hemen ikinci toplantımızı yaptık. Paşam, arkadaşlar hep birlikte düşündük. Kararımızı verdik. Gaye uğrunda ölmeye hazır olarak vazifeye hazırız. Umumi eğilim de Mustafa Kemal'i şef tanımak şeklinde belirdi. Bunun içindir ki onun başa geçmesini de karara bağlamış bulunuyorduk. Mustafa Kemal Paşa arkadaşları tebrik ve şahsı hakkında izhar olunan güvene teşekkür ettikten sonra "Arkadaşlarımdan bir noktayı rica ediyorum" diyerek ilave etti. Yüklendiğim bu mesuliyeti bir şarta bağlamak istiyorum. Emirlerimin istisnasız, mafevk, üst bir kumandan emri halinde yerine getirilmesini istiyorum. Muvaffakiyet için bu şarttır. Paşa'nın bu arzusuna itiraz edilmedi. Paşa'yı her emrini kayıtsız şartsız ifa etmek üzere kendimize şef olarak kabul ettirmiş oluverdik.